Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün e, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Zula oynayacağız arkadaşlar. Karşınıza e, başka bir tane oyun videosunu çekmiştim arkadaşlar. İzlemediyseniz i butonundan izleyebilirsiniz. Onda dediğim gibi Zula'da çekecektim. Evet, Zula çekiyorum şu anda. <laughs> e, telefonu şöyle koyayım. Şimdi Safranbolu arkadaşlar, bildiğiniz gibi C S'de Dust iki olarak geçiyor. O yüzden Safranbolu'yu seçtim. Daha yeni girdim arkadaşlar. İnşallah güzel oynarız arkadaşlar. Bir de çok güzel bunny yapılıyor Zula'da. Ee, oyun ilk çıktığında arkadaşlar ben indirmiştim. Ama geri sildim. C S Soru'ya başlayacağım diye arkadaşlar geri silmiştim.
Zula kazandı.
Ee, şimdi okuldan arkadaşlarım gel seni Zula'da yenelim. Yenerim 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 falan dediler arkadaşlar. O yüzden ben de tekrar indireyim dedim. Dur, sakin. Bak bir çıkacak buradan. Koş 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 koş. Dikkat et dikkat et dikkat et. Bunun bir de arkadaşlar kötü yanı böyle zıplayınca fazla zıplayamaması. Biri var, biri var, ses kas.
Bir kişi kaldı.
Biri var. Bir dakika arkadaşlar.
Bomba kuruldu.
Heh, tamamdır. Tamam, bizden değil.
Lider katili. Gladio kazandı.
Allah Allah. Direkt atladı adam önüme. Neyse. B'den gidelim arkadaşlar. Alt tünel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hop şöyle. Biri gitti. Biri var.
Bir kişi kaldı.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, seçenekler. Kontrol. Grafik değil.
Gladio kazandı.
Oynanış. Fare hassasiyeti azıcık daha arttıralım arkadaşlar. Heh, tamamdır. Diğer oyundan alışkanlık arkadaşlar. Shift'e basıp duruyorum.
Lan ne ara geçtin sen oraya? Son anda gördüm. Oha oha, böyle sıkış mı var? Oh, ne güzel bıçak attı. <clears throat> iki sıfır bir gidiyoruz arkadaşlar. Hiç asist, asist yapmadık. Ee, arkadaşlar videonun başına söylemeyi unuttum. Şimdi söyleyeyim. Video hala like atmadıysanız atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Bomba kuruldu.
Abone olursanız güzel olur yani. Ee, yeni gelen videolardan haberdar olursunuz. Bir de orada çan işareti var. Bildirimleri aç derseniz ne denir ona ya? Aynen çan. Basıp arkadaşlar bildirimleri aç deyip kaydet derseniz ya da tamam mı? Öyle bir şey derseniz işte arkadaşlar bildirimler ilk size gider. Tabi YouTube gönderirse. <laughs> Çünkü bazenleri göndermiyor.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Çünkü ben de denedim arkadaşlar aslında. Başka da, başka YouTuber'lar gibi ben de denedim arkadaşlar. Ee, mesaj geliyor mu diye. Burada yayın açtım arkadaşlar. İki kere deneme yayınları vardı. Bakanlar olur belki. O yayınlarda arkadaşlar bildirim yolla dedim. Bildirim gelmedi. Burada. Bomba sesi geldi. Burada bir Burada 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 lan tam çıkacaktım. Eğilip sıkardım ben ona ya. Hadi bakalım. Hı. Hı. Bombayı kurdu, iyi.
Bomba kuruldu.
Ben de gideyim arkadaşlar, bir dahaki el bomba kurayım. Bu arada arkadaşlar videolar kısa olursa kusura bakmayın. Zaten fazla vaktim olmuyor TEOG'dan dolayı. TEOG bittikten sonra on beş yirmi dakikayla ee, yedi ya da sekiz dakika arası bir şeyler video atacağım arkadaşlar. O dakika aralığında yani. Fazla uzun olmayacak, kısa da olmayacak. Güzel olacak. <laughs>
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Al işte. Al işte. Koş, zıpla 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 zıpla. Kötü oynayabilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. Hiç alıştırma falan yapmadan direkt girdim oyuna.
Koş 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 koş. Lan. Kaçtı adam. Lan.
Lider katili.
Ben öldürdüm. Bana yazdı. Yanımdaki adama daha sit yazdı. Gel mi gel.
Bir kişi kaldı.
Bomba kuralım, bomba. Bomba bomba bomba. Ya tam tabanca çektim, bomba kurmaya gidiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Olsun, üç üç gidiyorum. Kötü. <laughs> Kötü. İlk oynayışımıza göre iyi ama kötü.
Bomba kuruldu.
Önceden oynadığıma göre. Bakalım.
Gladio kazandı.
Bu arada arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Önceki videoda daha montajlamadım. Yani diğer ismini söyleyemedim. Videoyu daha montajlayamadım. Ee, yorumlara yazarsınız arkadaşlar yeni kulaklığın ses kalitesi nasıl? Pamuk koyayım mı ucuna yoksa koymayayım mı? Çık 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 bakayım mı? Arkada YouTube'a video yükleniyor arkadaşlar. O yüzden dolayı F P S azıcık daha düşük. yirmi F P S var. Kimle savaşıyor lan o?
Bomba kuruldu.
G G. Koş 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 koş. Aa! Gelmiş ya. Görmedim arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Hadi. Hah, öldüremedi.
Zula kazandı.
Ne güzel oldu böyle. <laughs> Hadi bakalım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Çekil çekil çekil. Ekran titreyebiliyor arkadaşlar.
Lider katili.
Lider öldü. Gel. Oy, bu ne biçim tüfek lan? İlk görünüşte beğendim de. Şimdi vazgeçtim. Dürbün, dürbün falan güzel. Senin o elindeki A W P mi? At bakayım o. Gördüm var ya. Son anda yukarıdan bir şey hareket ediyor diye gördüm. Demek ki burada birini öldürdü galiba. Aynen. Diğeri burada. Aha, o da aldı tüfeği.
Bomba kuruldu.
Tüfek kötü ya. Oo, çok sektiriyor. Çok sekiyor. Tabancaya bak lan. Ah. Adam şarjör değiştirdi önünde. Ah.
Zula kazandı.
<sighs> Ortadan alayım diyeceğim, yok. Benim yerim ben arkadaşlar. Çekilin. İlk oynarken arkadaşlar kimse bilmiyordu. Yabancılar oynuyordu. Yabancılar da var yani. Hiç kimse bilmiyordu arkadaşlar zıplamayı. Bir zıplamaya başladım, bunny yapılıyor. Uça uça gittim ben de. Aha. Lan adam pusuyormuş ya. Bundan sonraki arkadaşlar son elimizi atalım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Ses kasacaktım. Ne güzel olmadı.
Bomba kuruldu.
Hadi bakalım. Vur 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 vur. Aslanım benim ya. Güzel vurdu. Bir daha var orada. Orada biri daha var. Senin gözüne tüküreyim. Sen sık sık sık, boşa sık. Diğeri de burada. Ha, öldü. Heh. Ne güzel A W P kullanıyor lan bu böyle. Hı.
Zula kazandı.
Zula kazandı. Yenileceğiz. Benim oraya doğru gideceğim ben. Ortaya gireceğim, ortaya. A W P'leri var diye sıkıntı ama.
Şşş, düzgün dur. Tarayarak çıktı adam. Yine mermisi bitmedi. Adam kaç kişi öldürmüş? yirmi bire altı, yirmi. Ben dörde yedi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu böyle A P olmaz ya. Ee, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bomba kuruldu.
Şu anda ekrana çıkan videolara basmayı da unutmayın. Basın, basın. Basın, güzel videolar var. Sol üstte kanala abone değilseniz basın. <laughs> Her şeye basın arkadaşlar. Oradan basıp da abone ol diyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öneri, öneri yapmak için arkadaşlar bana mesela şu oyun çek diye e, yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.